Gezi davası ile cezalandırılan arkadaşlarımız serbest bırakılmalıdır. Gezi davası karar duruşması üzerinden 200 gün geçti. Aralarında TMMOB Yönetim Kurulu üyesi Mücella Yapıcı, Şehir Plancılar Odası Onur Kurulu üyesi Tayfun Kahraman, Mimarlar Odası Avukatı Can Atalay'ın da bulunduğu 7 arkadaşımız 200 gündür cezaevinde. Hukuksuz tutuklama kararlarının verildiği günden itibaren başlattığımız ve bugün 200. gününe giren adalet nöbetleri vesilesiyle bir kez daha kararlılıkla belirtiyoruz. TMMOB ve bağlı odaları olarak mesleki ve teknik bilgimizi halkın yararına kullanmaya devam edeceğiz. Arkadaşlarımızı asla yalnız bırakmayacağız ve bu ülkenin en görkemli halk hareketi olan Gezi'ye sahip çıkmayı kararlılıkla sürdüreceğiz. TMMOB, ülke sorunlarını meslektaşlarımızın yaşadığı sorunlardan bağımsız görmeyen bir anlayışla hareket etmektedir. Mühendis, mimar ve şehir plancıları da bu anlayışla toplumun ortak değerlerinin yok edilmesine karşı kadına, farklı cinsel yönelimlere, sanata, kültüre yönelik gerici saldırılara karşı omuz omuza mücadele etmiştir. Gezi direnişi toplum olmanın doğal bir sonucu olarak ülkenin dört bir yanında vücut bulmuş, Cumhuriyet tarihinin en önemli direnişlerinden birisi olmuştur. Toplumsal direnişimiz defalarca yargılanmış, karalanmış ve Gezi düşmanlaştırılmaya çalışılmıştır. Uzun süren hukuksuzluk zinciri içerisinde milletvekili adayı olan bir yargı mensubu tarafından arkadaşlarımız üzerinden Gezi'nin tutsak edilmesi ve yalnızlaştırılması amaçlanmıştır. Arkadaşlarımızın nezdinde milyonların örgütlülüğü, milyonların talebi hapsedilmek istenmiştir. Ancak tüm bunlara rağmen Gezi direnişi toplum vicdanında ve bilincinde karalanamamıştır. Gezi davasında verilen cezaların siyasi cezalar olduğu, hukuk sınırları içerisinde olmadığı tüm toplumun bildiği ve kabul ettiği bir gerçektir. Gezi davasına verilen cezaların gecikmeksizin iptal edilmesi gerekmektedir. Tutukluluğun 200. gününde bir kez daha sesleniyoruz. Arkadaşlarımızı derhal serbest bırakın. Gezi'den ve arkadaşlarımızdan elinizi çekin. Karanlığa teslim olmayacağız. Biz kazanacağız, Gezi kazanacak. TMMOB Bursa İl Koordinasyon Kurulu.
Adalet nöbetinin 199. günü. Emeğiniz, dayanışmanız için ne kadar teşekkür etsek azdır. Umut azalmıyor, aksine artıyor. Dünyanın dört bir yanında, en batıda, Brezilya'da faşist Bolsonaro'ya karşı Lula oluyor. Hemen doğumuzda zalim Mollalara karşı direnen kadın oluyor. O halde hep birlikte bir kere daha ve daima örgütlü bir halkı hiçbir kuvvet yenemez. Selam olsun dünyanın ve Türkiye'nin aydınlık geleceğine. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Selamlar, teşekkürler. Avukat Can Atalay. Bu mektubu TMMOB İl Koordinasyon Kurulu'yla paylaşmamızı istemiş meslektaşımız.
Kendisini alkışlıyoruz.
Selamlarını iletmiş.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Kendisi biliyorsunuz Mimar